Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim oynadığım her zaman çoğunlukla Döner Efsanesi önce size hesabını göstermek istiyorum. Ben oynadım arkadaşlar. İlk defa girişim değil arkadaşlar. Size göstereyim. Gördüğünüz gibi param seksen beş günde böyle arkadaşlar dükkanımız. Neyse hemen güne başlayalım arkadaşlar. Boş yapmayacağım. Şöyle şunları doldur. Sen de çalış. Sonra şu kap. Tamam abi geliyor, bekle. üç, iki, bir bekle. Aa, bekle geliyor. Şunları sen al. Al abi, al abi. Geber. Arkadaşlar bakın. Oyunu zaten bilmeyen varsa ya da olmayabilir, anlatacağım. Döner veriyoruz arkadaşlar ama ilk başta böyle değil tabi. Birazcık kasman gerekiyor. Böyle. Üçüncü da çıktı. Bu çocuk. Bu adama. Bu ablamıza. Al çocuğum. Abi. Abi. Bir yandan onunla uğraşıyoruz arkadaşlar. Zor oyun. Böyle fazla ilerledikçe atla pişti. Gel lan da. Sinirlenme hemen. Çocuğum benim. Arkadaşlar ben de basmıştım. Herkese vere vere. Gel çocuğum. Ağlama. Arkadaşlar döner kendi kendine kesiliyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben oyunu bitirmeyi planlıyorum ama daha çok yolumuz var. Abla ben sana nasıl yetiştireyim şimdi? Ablarım valla. Kızı. Yetiştirdim. Şu an dilenci daha önce gelmiş. Ha, dilenci daha önce gelmiş. Bu dilenci de böyle hatırlatmam lazım. Arkadaşlar hiç videosunu çekmedim. Ben de biliyorum arkadaşlar. No, şöyle. Şu an çekiyorum arkadaşlar. Ben kendimi çekmeyi istedim yani. Canım istedi arkadaşlar. Ay ben bu abiye nasıl yetiştireceğim? Al abi.
Bol sende. Abi bu abi nasıl? Bir tane. Yetiştirdim. Herkes çok fazla beklemiş. Dört tane bir çekerek biz. Shop'la en son geldi zaten. Üç tane bir çekek. Ay bu da sen, bu da sen. Arkadaşlar bende dört müşteri var. Normalde ilk üç kişi geliyor. Bence güzel yani oyun. Hoş. Ben eğleniyorum. Eğleniyorum. Vay bu adamı bas bas ver. Abla zaten bir şey istemişsin mi bekle. Estağfurullah her şey. Bekle mi ya? Çok fazla patates başlıyorum artık. Sıkıntı. Bu. Evet geliyor. Gel abi. Bu seninki abi. Arkadaşlar ben artık alıştım ama oynaya alış. Çok basitleşti. Şurada gördüğünüz gibi koy işte. Al abicim. Bir beş dakika. Normalde oyun çok az bir süreyle başlıyor. Ben şuraya bir süre var. Bakın ben hepinize nasıl yetiştireceğim? Dolduğum malzemeleri. Bu çocuk da fazla bekledi. Her şeyi de istedin çocuğum yani. Böyle ne yaparım? Al sen de. Al sen de, al sen de, al sen de, al sen de, al sen de. Arkadaşlar daha kırk yedi saniye var. Gel abla. Tamam abla sen de hızlı hallediyoruz gördüğünüz gibi. Yoksa tüm paraya gider. Şöyle koyduk. yirmi saniye kaldı arkadaşlar.
Al abi. Hanginize vereceğini. Tamam. üç bin beş yüz bugün kar. Ben şunu gitsin. Gün bitti üç bin beş yüz. Bayağı müşteri aramam lazım. yirmi müşteri. Çok iyi. Arkadaşlar. üç bin dokuz yüz yirmi üçü de indirdik.
Kupa kola makinesine.
Bunu alıyorum arkadaşlar. Çok lazım oluyor. Artık bitti. Bundan arkadaşlar videoda sizle de almış olduk. Oh, artık bu işten daha kurtulduk. Şu ikisi şunu yapıyoruz bir tek. Gördüğünüz gibi bayağı bir malzemelerimiz var. iki, bir. Gel abla. bir, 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 bir. Konum abla ben. Ben artık konuyu unuttum. Konu artık Allah pişirmemiştim. Oo, içine bir şey koymayı unutmuşum. Yoksa elleri falan düşürdü. Al, al. Arkadaşlar patates kızartmasını güncelleyeceğim. O da çok sıkıntı. Çocuğum bekle geliyor. Artık otomatik. Al abi. Hırsız gelmedi, her an gelebilir. Abi hemen seninkine geliyorum. El arabi. El arabi. Nasıl diyeyim abi? Al abi. Arkadaşlar hedefim şimdi sizler de bunları yükselteceğiz burada arkadaşlar. Deneyeceğim yani, bayağı bir uğraşıyorum zaten ben bunu yapmak için. Şöyle videolarımız uzun olmayacak arkadaşlar artık. Ay uzun olacak işte. Çünkü çok fazla vakit geçiremiyorum sizlerle. Yani çok video yapmam lazım. Arkadaşlar gel. Ver paramı. Arkadaşlar ilk defa sizle bunu oynadım. O yüzden bu kanalıma like atabilirsiniz. Siz de böyle kasmak istiyorsanız sadece oyunu yükleyin arkadaşlar ve uğraşın. Ben bunu bir günde en keskin bıçağı almıştım. Gitme abi. Belki tamam. Şöyle şöyle bir tane dolu. Sen sen bir döner. Abi sen bir sakin ol. Ben bu adamla uğraşıyorum. Ben bu adamı sevdim. Sevmediklerime vermem. Tamam abi sakin ol sen de yürü. Hadi git sen de.
Arkadaşlar üç dakikamız var. Zaten çok fazla kaplamıyor. İki maç oynadık şu an on dakika kapladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani videonun zamanına bakın arkadaşlar, görürsünüz. Ama ben bu adama yetiştiremem. Abi ben kime yetiştireceğim? Abi bekle geliyor. Bir bekledi ve kazandı. Tabii arkadaşlar kalp atışlarında da ara sıra ben de dikkat ediyorum. Şöyle aldık arkadaşlar. Yine şöyle üç tane şöyle dizdik. Sen gel. Ha, bari kafam karışıyor. Şöyle bakıyoruz. üç dört tane çekmem lazım ve ben dört tane çekecek zamanım var mı? Sen bir git abi. Aga. Tamam. Güzel bekledi. Sen. Arkadaşlar şöyle. Böyle gidiyoruz ve sen de git. Şöyle arkadaşlar hangi Abla sen çok beklemişsin ama ben hemen sen jump scare atmadan arkadaşlar şöyle ses kısmı niye kısmı bunlarmış. Şöyle abi ikimiz de alın şunu. Abi yirmi dört tane var ve ben, ben yine de iyi kârdı. Şöyle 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 şöyle.
dokuz saniye kaldı. Ben müşteri daha arıyorum. Paşa Oo, aldım. dört yüz seksen iki lira. Abi yine iyi ağırladık. Sinirlenmişti.
اليوم. The day is over.
bin lira iyidir. Hiçbir şey gelmiyor tabii ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bu, bu videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.